Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda kankim var. Selam.
Selam.
Şimdi şarkı yarışması yapıyoruz. Kankam da şarkı yarışması yapacak, değil mi?
Yes.
Evet.
Ama sır hazırım.
Nasıl şarkılar söyleyeceğiz onu? Hemen
Karakterli şarkılar söyleyeceğiz işte öyle.
Dans da edebiliriz.
Evet.
Sonunda aklımdan bir şarkı düşünüyorum. Geldi. İstediğimiz şarkıları söyleyebiliriz. Azını da söyleyebiliriz. Ortasını da. Geldi şarkım. Ameli koluma tak kelepçe. Ameli gömlek giymiş sizce. Kasa büyük var belince. Şimdi hangi şarkıyı söyleyeyim? Tahmin et, hangi şarkıyı söyleyeceğim?
Cappuccino as.
Dur. Bye bye.